Markamızın sosyal medya iş ortaklarını tanıştıralım. Emlakçılar, Güven Emlak, Deniz Emlak ve daha yüzlercesi. Hepsi sosyal medya hesaplarını aktif şekilde kullanmaktadır ve birçok markadan daha fazla erişim elde etmektedir. Bu içeriklerde sürdürülebilir bir şekilde nasıl yer alabileceğimizi düşündük. Sosyal medyada ilanları desteklemek için sıkça GIF kullanıldığını keşfettik. Bu fırsatı değerlendirerek Giphy'de resmi hesap oluşturduk. Sitemizde emlakçı verilerini tarayarak en çok aynı ismi kullanan 100 emlakçı verisine eriştik. Onlar için özelleştirilmiş satılık ve kiralık GIF'leri hazırlayıp hesabımıza yükledik. GIF'lerimiz 100 emlakçının isim benzerliğinden dolayı Türkiye'nin her bölgesinden 6248 farklı emlakçının kullanımına hazırdı. Bu içeriklere daha kolay erişebilmeleri için WhatsApp ve mailing yoluyla bilgilendirdik. Giphy'de SEO yaparak Instagram'da GIF'lerin kolay bulunmasını sağladık. 200 farklı GIF içeriği toplamda 14.7 milyondan fazla görüntülendi. Emlakçılar ilanları, rakipler dahil bütün ilan sitelerine yüklüyordu. GIF'lerimiz sayesinde paylaştıkları ilan artık sitemize ait linklerden oluşuyordu. Bu strateji, hepsiemlak platformuna ek olarak %10 daha fazla trafik çekmemizi sağladı. Mert'ten satılık veya kiralık GIF'ini kullanan 119 farklı Mert emlaklar bize 3.7 milyondan fazla görüntüleme sağladı. Bugün bile aylık olarak ortalama 1.4 milyondan fazla görüntüleme elde etmeye devam ediyoruz. Emlakçılar bu GIF'leri kullandıkça markamıza düzenli olarak katkı sağlamaya devam edecekler. Bu proje, sürdürülebilir büyük etkilere küçük dokunuşlarla da ulaşabileceğimizi gösterdi. Hepsiemlak.